Hazırlandım. Çantamı da hazırladım. Çıkmaya hazırım. Hadi. Şöyle hazırlandım. Maske ipi taktım.
Şu var ama.
Gel boş ver, gel gel. Yok ya, onu taşıyayım. Aha.
Hadi güle güle. Kendine iyi bak vallahi ona göre.
Bay bay.
Bak he.
<laughs>
Ha vereyim elini.
Hoşça kal.
Kız var yeter bu arabaya binelim.
Yok ya, sevmedim onu. Ben yeni bir tane alırım. Hadi bay bay. Anahtarımı da aldım. Yarın gelirim sekizde. İyi yolculuklar. Bunu da. Oh.
Hadi ya. Ne bileyim.
Ya arkaya bir sürü eşya koymuşsunuz.
Bunu kenara çekiverseydin.
Oh no. Kaçta gideceksiniz bugün?
Vallahi öğlene gideriz, öğlene kalmayız ya. Orada işler var kızım bir sürü ya. Aman vallahi ne edeceğiz bilmiyorum ya.
Moraller bozuk.
Bozuk.
Otogardayım. Hayır, istasyondayım. İşte orada altıncı vagon. Aynen. on, on, on bir. Şimdi bindim, trendeyim. Oy, yerleştim. Bakalım nasıl bir yolculuk beni bekliyor. Henüz kimse binmedi, bomboş. Geldim ve buluştuk. <laughs> Sonunda buluştuk.
Sonunda.
Aa, çalışmıyor. Eyvah. Çok sessiz yalnız burası. <laughs> Ben geldim şimdi Eskişehir'e. Kuzenlerimin yanındayım. Hazırlandık. Özge ve Buse. Ee, dışarıya çıkacağız. Nereye gideceğiz? Gençler.
Odunpazarı evlerine gidiyoruz.
Şu Buse'ciğime bakın ne kadar tatlı. <laughs> Odunpazarı evlerine gidiyormuşuz öncesinde. Öyle şöyle hazırlandım. Şort giydim.
Lütfen. Boynumda bir meşale gibi adeta taşıyorum. Şimdi kaç dakikada yürüyeceğiz oraya?
Yaklaşık on beş
on beş yirmi dakika. Eskişehir. Aha. Açamadım. Ne taraftan? Kızlar. Bu taraftan. N- Neredeyiz şimdi? Sakarya Caddesi.
Bay bay.
Evet.
Böyle yürüyeceğiz. Hamam yoluna çıkacağız. Hamam yolundan da.
Hamam yolunu hatırlıyorum. Direkt buradan çıkılıyor değil mi hamam yoluna? Ee, şey oluyor musunuz kuzen? Tanıyor musun? Hı?
Hayır.
Tamam. Buse'cim utanıyor musun yanında video çeken biri olduğu için?
Yok yok, gözlüğü takıyordu.
Hı? Tamam. Gençler. Kombinlerimizi bir gösterseydik şöyle bir aynada ya. Bugün.
Ben şöyle bir döneyim. Çekelim hemen.
Hemen bir dakika.
Yürüyelim var.
Evet. Gençler kombinimizi gösteriyoruz. Ben şöyle bir şort giydim. Ee, şöyle bir şey. Belki bitecek, belki artacak. Ben de lütfen kombin. Gayet relax bir yapıdayız. Şu an boş yapıyorum. Kameramanım, ben de seninkini göstereyim bir de istiyorsan.
İnsanlar geliyor, siz konuşuyorsunuz. Umarım ses çıkıyordur kameraya.
Umarım, umarım. Kameramanımız. <laughs>
Aynen. Bugün çekimler benden sorulur.
Gençler hamam yoluna giriyoruz. Şimdi size birazcık hamam yolunu göstereyim. Buse'ciğim el salla. Çok benziyorsunuz var ya buradan.
Gerçekten.
Evet.
Hiç benzemiyorum.
Benziyorsunuz. Özellikle ikiniz de şu yöne bakarken çok benziyordunuz. Şu yöne bakın.
Benzediğimizi düşünenler yorumlara benziyor. Benzemediğimizi düşünenler benzemiyor ya. Maskemle kimse göremez.
Helal. Bir YouTuber kuzene destek veren süper kuzenim.
Maskesiz de böyle.
Teşekkür ediyorum. Gençler duydunuz kuzenim Buse'yi. Ayrıca onun da bir kanalı var. Onu da takip edin. <laughs> E,
Ay benim kanal öldü ya.
ay no. No no. Adam çarptı bana.
Zor şartlar altında bayağı zor.
Çok kalabalık burası. Ama var ya e, şey güzel ya, Eskişehir güzel.
Röportaj da yapalım o zaman. Evet, sen de burada yaşaman için seni ikna etmeye çalışıyorum.
Eskişehir'de mi yaşasam valla?
Evet. Kesinlikle.
Eskişehir'de yaşayalım.
Ne?
Şimdi size harika bir ağaç göstereceğim.
Adeta bu şehirde her şey bir tasarım harikası gençler. Görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Değil mi kuzen? E, bunun sebebini öğrenebilir miyim?
Kesinlikle.
Yılmaz Büyükerşen diyebilir miyiz?
Evet. Yani Evet, belediye başkanımızın sayesinde.
Sanatçı bir belediye başkanı olmasının avantajları gençler, görüyorsunuz.
Her
Şehrin her yerinde minik minik dokunuşları var sanatçıların, görüyorsunuz. Harika bir olay. Aa, çekmiyormuşum. Kaydı açmamışım. Ee, Buse İcat oldukça hevesli, zıp zıplarda zıplayacağı için öyle.
ben de
Eskişehir Sanat Köprüsü'ne gelebilirsiniz gençler. Çok güzel sanat eserleri var.
hamam yolunda.
Hamam yolunda aynen. Konum Hamam yolu gençler. Şimdi Buse İcat'ı zıplarken çekeceğim. Bir yola girdik. Buranın adı ne Özge?
Burası Yediler Park, Yediler Parkı burası değil mi? Yediler şurası, burası.
Yanlış bilgi. Buranın bir ismi yokmuş. Caminin yanı. Klasik, her yerde vardır o camiden, değil mi?
Lisesi'nin önü. <laughs> Evet, Atatürk Lisesi'nin önü.
Atatürk Lisesi'nin önündeki serin parktan geçiyoruz. Çok güzel.
Evet, çok güzel gerçekten.
Buse sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ne olur şu maskeni çıkar, ben bunu aldım.
Yürüyorum. Yok ben çıkartmam.
Ne olur. Bak, Covid on dokuz bilgilendirmesi hala aramızda.
Korona var. Dikkat edin. Hala bitmiş değil. Sosyal mesafe ve maskeyi aksatmayalım.
Lütfen. Lütfen.
Nasıl nefes alıyorum peki? Normal. <laughs> Değil mi?
Normal.
Ben vallahi nefesim.
Ya, ya açık havada ben takmıyorum ya.
Bak o cami şu.
Aha o cami şuymuş.
Ben anlatmam bilmiyor mu? Bu cami.
Şimdi doktor hanım. Havada bulaş riski çok çabuk oluyor mu açık havada? Şimdi adam mesela öksürdü geçti. Yanından geçtik. Kapabiliyoruz mu?
Yani kapalı alandaki kadar değil.
Değil, değil mi?
Bu arada doktor değilim daha üç yılım var.
No, olsun. Doktor adayı hanım.
Aday adayı.
Aday adayı.
Yeni açılmış şurası.
Eskişehir hatırası. Orası mı?
Şöyle. Bu tarafa gitmeyelim, şuradan inelim.
Hmm.
Bu tarafta çok bir şey yok. Sen Rasta'yı hatırlıyor musun? Senin fotoğrafın var.
Nerede?
Çektiğim. Rasta'nın ismini çek.
Hmm. Aa. E niye bu kadar mutsuzsun Buse?
Güneş vuruyor ya.
Güneş.
Saçlarımı çatmaktan başım ağrıdı güneşte.
Çatma çatma.
Güneş gözlüğünü takmaya ne dersin?
Çok güzel görünüyorsun. Ya çok güzel görünüyorsun.
Yeter.
Özgeciğim.
Ben de güzelim.
Sen çok güzelsin. Gözlüğünü çıkar. Uhu, bebeğim.
Gözlüksüz bir metre önümü bile göremediğim için.
<laughs> Gel.
Gölgeli.
<laughs>
Bakacağım. Evet.
Burası neresiydi kuzen? Tanıtmak ister misin?
Burası Odunpazarı Modern Müze.
Bağır bağır biraz, duyulmuyor.
Ee, Japon mimar Kengo Kuma yapmış. İçinde farklı eserler oluyor, farklı sergiler oluyor. Şu an iki bin yirmi yılında,
Biraz bağır. Sesin gitmiyor oraya.
iki bin on dokuz Eylül ayında açıldı.
Hı hı.
Eylül ayından beri şu an ikinci sergisi var. İçerisinde iklim değişikliği ile ilgili bir sergi var. Sanırım iki bin yirmi ikiye kadar devam etmesi lazım diye biliyorum.
Aa, günce oh, özür dilerim. Japon mimar kim yapmıştı?
Kengo Kuma.
Kengo Kuma. Buradan sana selam olsun. Tamam, bir an keserim, önemli değil.
Ne diyeceğim ya?
Evet gençler.
Evet, şu anda köprü başındayız.
Şu anda köprü başıymış burası.
Öyle götürüp
Öyle. Söyleyebilirim. Normalde e, ada, buranın adı tam olarak ne? Burası Köprübaşı Adalar.
Köprübaşı, şurası adalar.
Adaların e, yanında normalde biranızı, çekirdeğinizi, kuru yemişinizi, patlamış mısırınızı alıp e, demlenebiliyormuşsunuz. Fakat şimdi e, öyle bir kural gelmiş ki orada bir şeyler içmeniz, oturmanız dahi yasak. E, Yılmaz Büyükerşen'in bunu neden yasakladığına dair bazı e, söylentiler var. Bunun sebebi insanların çok pis bırakmasıymış. Değil mi?
Sanırım.
Öyle. Yani bizim teorimiz bu yönde. O yüzden e, kö- şeyi de al, gölü de al, gölü, <laughs> göl. E,
Ama bu açıklamayı burada değil, adalarda yapmalıydım.
adalarda yap. O zaman adalarda tekrar yapayım. <laughs> Evet. Dondurma yemeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Buse ve Özge?
Tadım pastanelerinin dondurmasını yemeye gidiyoruz.
<laughs> Özge. Tadım pastaneleri. Tam olarak adalardan şu tarafta, değil mi? Şu sokaktan mı geçiyoruz?
Evet, doktorlar Bir sonrakinden doktorlar üzerinden girişi var ama bahçe kısmı adalara bakıyor.
Yo, pardon, Doktorlar Caddesi. Vay. Yani serin olacak bayağı bir, hı? Öyle olacağını umuyoruz.
Tamam.
Umuyoruz. Tadımın dondurması. Siz neli seviyorsunuz orada?
Aslında bence hepsi çok güzel ama ben vişne ve damla sakız seviyorum.
Sen?
Ben de vişne ve damla sakız ama çileğini de çok seviyorum. Çileği de çok güzel.
Hmm. Bakacağız. Evet. Nereye oturduk tadıma?
Tadım pastanesi.
Tadım pastanesi. Şöyle porsuk var. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyoruz.
Her şeyi görüyorum. Ulan bana hiç yakışmıyor. Benim yüzüm biraz şey ya.
Bir de bunu böyle takmak gerekiyor. <laughs> Olmadı. Kuzen bence şu siyahı dene. Bak şunu dene. Onu bana ver. Bak şöyle. Direkt şu yüz ifadesine bulanman gerekiyor.
Şöyle.
Allah. Koyamadım.
Dur ben koyacağım şimdi.
<laughs> Şunlar nasıl?
Senin yüzüne çok yakışıyor gözlükler ya.
Gidiyor yüz gözlük.
Hepsi oluyor.
Aynen. Bak bu, bu mesela.
Yakıştı bence.
Şu an köprü başında Bulvar Çiğ Börek'teyiz. Menü göstereceğim sizlere.
Bir de traktör gibi arkaya da çuvalı da koy.
<laughs> Göstereyim. Ee, orijinal çiğ börek kıymalı oluyormuş. Ben peynirli ve patatesli yemek istediğimi duyunca kuzenlerim benimle dalga geçtiler.
Dalga geçmedik. Hani kıymalı olduğunu anladığı için.
Kızdılar. <laughs> Kızdılar. Dalga geçtiler, beni dışladılar. Ama ben de sonradan hepsini kıymalı söyleme kararı aldım. Çünkü orijinali öyleymiş. E, menüyü şöyle göstereyim. Tatar tabağı varmış. Falan filan.
Çiberek tatarlarının
Böyle. E, biz üç adet söyledik. Bekliyorum. Yerken de çekeceğim. Hepinize merhaba. Ertesi günden bildiriyorum. Bugün Espark'a gidiyoruz gençler. Başka ne yapıyoruz?
Bugün Espark'a gideceğiz. Sonra bilmiyoruz.
Süslendik.
Kasabaya gideriz belki. Kasaba Modern'e.
Kasabaya gidebilirmişiz. Orası neresi?
Orası böyle minik bir kafelerin, A V M'lerin olduğu bir yer.
Hmm. Ha, Espark'a giderken mi?
Espark'ı geçince.
Geçince.
Bayağı geçince.
Hmm. Öyle bugün birazcık dolaşacağız. Sonra sekizde e, trenim var.
Gidiyor artık.
Lütfen şöyle kombinimi çekebilir misin?
Burada kamerayı nereden döndürdü?
<laughs> Kayıtta.
Kombinleme videosu bu da. Sokağın ortasında kombin gösteriyor.
Bugünkü kombinimiz bu şekilde gençler. Süslendik birazcık. Şimdi Espark'a doğru gidiyoruz.
Gidelim.
Haydi gidelim. Merhabalar. Ee, şimdi yol üstünde bir Adaks'a uğradık. Şimdi Espark'a geldik. Şöyle göstereyim.
Selam.
Espark'ın hemen oradaki Adaks'a girdik. Ben bir tane şort etek aldım. Ee, şöyle. <laughs> Onun haricinde bayağıdır istiyordum zaten. Denedim. Kızlar da beğenince aldık öyle.
Şimdi de Espark'a gidiyoruz.
Şimdi Espark'tayız. <laughs> Yeni nesil parfüm koklama şekli. Aynen köylü gibi direkt burnumuz.
Bu senin parfümün mü?
Hı hı. Güzelmiş ama.
Güzelmiş ama bu.
Güzelmiş. Bayağı güzel. Benimki yüz otuz olmuş. Şu white bu. Bu bayağı güzelmiş.
Hmm, bu da ağır.
Bu biraz ağır. Şu frutti fena değil. Ben bir kere Gardenia ağır ya.
Şu mu? Öf.
Gardenia çok ağır. Benim var gardenia. Ama Allah bilir. Bakayım başka. Aa, crispy gardenia.
Odaklayamıyorum. Buse arkada parfüm seçerken. <laughs>
Hemen.
Beğendin mi Buse?
Beğendim de yine de kendiminki gibi ya.
Snak'a gelmiştik fakat e, oturmama kararı aldık. Neden?
Bir temizlik yapıyorlar.
Çünkü temizlik yapıyorlarmış.
Biz de başka yere gidiyoruz.
Şimdi Heijo.
Evet.
Heijo'ya gidiyoruz.
Neyse ben size yarın takarım.
Takamadım.
Siyah bir kombin yaparım.
Kardeşim. Ah, Ayşe teyze gibi oldu. Heijo'dayız. Sen de tak.
Bana böyle yakışmıyor ya. Ben bunu direkt şey olarak takarım.
Şöyle çantaya falan da takılabilir.
Ya da fular olarak.
Fular olarak da.
Özgü'ye ne olmuyor?
Özge.
Biraz kepçe bir insan olduğum için.
Kuzen öyle olmuyor. Mm-mm.
Bilmiyorum, ben böyle bağlarım da. Önden mi?
On... Şöyle nasıl?
İşte evet, biraz geride olması daha iyi değil mi? Şöyle taksak onu.
Gel. Ha bak biraz geride durunca güzel duruyor bence. Ha öyle de
Benim kırmızı elbisem ve bence bana,
yakıştı. Özge'ye çok güzel olmadı mı?
ben çok tatlı bir insan olduğum için bence bana böyle daha iyi oldu.
Gerçekten çok yakıştı. Güzel oldu, güzel. Diğer türlü de güzel. Aa, çok yakıştı. Şu tarafa bak. Aynen.
<laughs> Yok, ben şey gel falan dedim.
<laughs>
Burada sana öyle sana veriyor musun?
Değil mi? Oo.
Bundan telif yer misin?
Aa yerim. <laughs> Evet, nereye getirdin bizi Buse İcat? Şimdi söyle.
İlk defa deneyeceğim ben de burayı. Şu an Meksika street food olan bir yere geldik.
Hı.
Taco deneyeceğiz bugün.
Evet, hiç taco yemedim ben de. Onu deneyeceğiz. Özge de yemedi. Bakınız şöyle konseptler.
<laughs> Başımın üstünde gibi olur mu?
Şu şapkayı alacaktım sana.
Şurada şapka da
Evet. Ama verirler mi acaba?
Evet, deniyorlar.
Niye alsınlar ki?
Parçalanmış zaten denemekten.
Zaten yarısını parçalamışlar ya. Öyle taco deneyeceğiz bakalım.
Beyaz etli seçtik.
Aynen, iki seçenek sunuyorlar bize. Bir beyaz et, bir kırmızı et. Ee, biz creamy, creamy chicken'ı deneyeceğiz.
Aa bak şey de varmış. Vegan da var. Ve- Vejetaryen. Vegan.
Vejetaryen taco. No, thanks. E, fiyatlar gayet uygun fakat e, çok büyük bir şey olmadığını söyledi garson hanım bize. Bakalım biz şunu deneyeceğiz. Creamy chicken. Chicken on fire biraz daha acıymış, değil mi?
Evet.
Hı hı.
E, şöyle menüler de var. Kola mola dörtlü beşli şekilde. Evet, takolarımız geldi. E, bu ikisi acısız, şu ortadaki benimki acılı. Selam. Az önceki taco maceramızdan sonra doymadık tabii ki de onlarla. E, Pino'ya geldik.
Hamburger.
Hamburger yiyeceğiz. Şöyle Pino. E, burası sanırım Eskişehir'in ilk hamburgercisiymiş. Öyle söylentiler var.
Evet.
E, o yüzden yerel bir hamburgerciymiş.
Eskişehir'e özel yerel bir hamburgerci burası.
E, biz ne söyledik?
Bayağı altmış yıllık falan.
Cheeseburger söyledik. Bakalım. Bekliyoruz. Sipariş verdiniz mi bu arada? Hayır. <laughs> Bekliyoruz ama neyi bekliyoruz? Bekliyoruz.
Az önce verememiştik güleceğiz diye.
Telepati aynen az önce güleceğiz diye veremedik çünkü Özge kafasını vurdu az önce Meksika restoranında.
Bir tarif. Tavanı o kadar alçak yapmışlar ki.
Bildiğin yıldızları gördüğünü <laughs> söyledi. Hatta o, o anları birazcık çektim. Tam belli olmuyor ama komikti yani. E, Özge'ye şey diyorum, iyi misin diyorum. Hayır <laughs> diyor. Hiç, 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 hiç hayır cevabını da beklemiyordum bu arada.
Ay değilim diyor.
Neyse, iyi değildi çocuk.
Çünkü iyi o- değilim. İyi olsaydım iyiyim demek istemiştim. Ama diyemedim.
Aynen.
Gerçekten.
Sandım.
Ben, ben zaten yemek yerken çok sanıyorum.
Evet.
Olur mu?
Hı? Ee, kuzenim aldığı lip gloss'tan bana denedi.
Ne oldu, yanmaya mı başladı? Evet, niye böyle yanıyor?
Bayağı naneli.
Dolgunlaşsın diye dudaklar.
Şu an başladı bayağı bir. Kuzen söyle hangi lip gloss bu?
Ee, Essence'in Extreme Shine. Normalde Shine Shine Shine'ını almak istiyordum ama hiçbir yerde yok.
O, ha- o ne, hangi renk oluyor? Yani sade rengi mi?
Galiba bu Fenty'nin bir tane gloss'u var. Ona muadilmiş. O yüzden insanlar her yerde tüketmiş yani.
Her yerde, bütün esenslerde.
Hmm, hiçbir yerde bulamıyordum.
Ama çok, o bayağı metro.
Dudaklarım çok yanıyor.
sekizde trenim var. Ve çok yoruldum. <laughs> Yollamayın kuzen beni ya. Burada makyajım hiç bozulmadı ha.
Ulan sana bu göz çok yakıştı. Yani oraları koyu öne çık sana bayağı iyi.
Direkt yakıştı harbi.
Dur bir ev bakalım ya.
Ev bakalım aynen.
Evet.
Gel.
Dudaklarım da yanıyor Buse ya. Ben pek hoşlanmadım bu lip gloss'tan.
<laughs> Benim de yandı. Uuu baby.
Kuzen benim dudaklarım zaten büyük. Şu an yüzümün yarısı dudak gibi hissediyorum.
Gel. Bir, bir ay sonra falan tekrar geleceğim. Bir iki ay.
Evet, bekliyoruz hemen.
Aynen. Ozan'ı da alıp geleceğim.
Sonra taşınmalı. Belki de Ozan'ı ikna edersen.
Aynen. Burada <laughs> Ozan ama az önce şey diyor.
Evet, şurada.
İş az ama orada diyor. Öyle deme.
Evet.
İş az.
Yo, yüksek katlı yapıyor. Yani onun iş alanı biraz az. Senin mesela daha çoktur.
Değil mi? Ama onun zaten o gezici olduğu için kendi şirketinde devam edebilir.
Konya'dan daha çoktur. Evet kuzen burada işte ve burası güvenli bir şehir.
Aynen.
Türkiye'nin en güvenli şehirlerinden işte kaçıncı sıradaymış.
Ya canım Eskişehir. İlki, ilki neymiş?
İlk sıralarda ya.
Hı.
Bayağı ilk en güvenli Eskişehir mi acaba?
Bence net öyledir.
Öyle bir şeydi.
Güvenli ya.
Öğrenci dostu falan işte ne bileyim yok bir şeyde bir sırada.
Oh.
Bayağı bir şeyleri var.
Eğitime önem veriyor. Öğrenci dostu.
O zaman zaten şehir dışına gidecek. Sen burada benimle takılırsın.
Aynen. <laughs> Değil mi?
Bana ofis açarız sonra otururuz akşama.
Of çok güzel olur. Ofiste takılırız.
Beraber. <laughs> Aynen.
Aynen. Eve geldik ve e, çantamı falan aldım. Poşetimi aldım.
Ve gidiyor artık.
Ve gidiyorum. Moraller bozuk.
Yollamak istemiyorum. Sen maskeni aldın mı?
Aynen. Aldım çantamda çantamda.
Ha, tamam. Gitme.
Vallahi gidiyoruz. Şimdi istasyona doğru yürüyoruz.
Ben de şöyle.
Çok çabuk geçti ama gerçekten çok çabuk geçti.
Evet, ne ara kırk sekiz saat oldu.
Gerçekten böyle göz açıp kapayıncaya kadar geçti.
Bitti. Bitti. Al işte uyandık ne oldu diyordu Buse sabah.
Evet.
Tam öyle. Al işte gidiyorum. Ne olacak şimdi?
Ya.
Konya'ya.
Neyse yine gelecek söz verdik.
Evet.
Aynen geleceğim. Öyle vallahi.
Her fırsatta
Aynen her fırsat atlayıp gelirim artık ya.
Eskişehir.
gel.
Şöyle bir önümüzü yolumuzu çizmeye çalışalım artık böyle.
Belki de Eskişehir'e taşınır.
İnşallah. Eskişehir'e taşınıyormuşum. Çok güzel olur.
Harika.
Öyle.
Şimdi trenden indim. Otobüs durağına doğru yürüyorum. Anıttayım. Bu videoyu e, açıkçası böyle kuzenlerimle geçirdiğim güzel vakitleri e, hatırlamak için çektim. O yüzden birleştireceğim ve yayınlayacağım. Seneler sonra bu videoyu izlediğimde böyle bu günlerim aklıma gelsin istiyorum. E, kendime güzel anılar biriktirmek hedefindeyim. Bu sebepten e, büyük bir hevesle videonun editini yapacağım. E, beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.